O olayın üzerinden üç yıl geçti.
Sana defalarca söyledim Prabha abla, ben bu saçma şeylere inanmıyorum. Lanet diye bir şey yok burada.
Lanetin gerçek olduğu kanıtlandı. Karının ani ölümüyle kalmadı üstelik. Ondan sonra da hiç kimse bu aileye kızlarını vermek istemedi. Bu lanet değil midir?
Civardaki insanlar bu eve gelen kadınların öldüğünü söylüyor.
Bana öyle geliyor ki biz de başlık parasıyla gelin alırsak ailemizin üstündeki bu lanetten kurtulabiliriz.
Biz buna mı bir milyon veriyoruz yani?
Ama efendim o değil ki. Ona başlık parası verilmez bile. O kızın evleneceği de yok. Yukarıya bakın efendim, yukarıya.
Çandel ailesinin gelini bu kız olacak. Biz sizin bir değil iki kızınızı alacağız.
Nasıl?
Gir Dünyama ilk bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.